Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimiz 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mart tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise arkadaşlar kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobilden PES 2021 mobile geri dönüşümüzü yaptık. Bunun da arkadaşlar Çin sürümü halinde geri dönüşümüzü yaptık. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami <clears throat> Çin sunucusunu farklı yapıyor. Japon sunucusunu farklı yapıyor. Ve bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere Avrupa sunucusunu farklı yapıyor. Şimdi bizler de arkadaşlar PES 2021 mobil APK ile ilgili nasıl indirilir, nasıl kurulur yapmıştık. Ama arkadaşlar Çin sürümü ile ilgili yapmamıştık. Yani nasıl indirilir, nasıl kurulur yapmamıştık. Şimdi arkadaşlar Çin sürümünü de kurarken belirli bir sayı kodu istiyor. Mesela şu an arka planınızda görüyorsunuz. Bu kodları bulacağız ve nasıl indirilir, nasıl kurulur hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Dün videomuz gelmedi arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu videomuzu dün atacaktım. Lakin birkaç sıkıntı yaşadım. Ondan dolayı atamadım. Ve bir de arkadaşlar mesela bu şeyleri mesela WhatsApp'tan indiriyoruz vesaire. Bunlar da çok sıkıntı yaşıyorum ya. Vallahi YouTube tarafından niye bu kadar sıkıntı yaşıyorum ben de anlayamıyorum ama acayip sıkıntılar yaşıyorum. Yani erişim engeli falan getiriyor. Bunun için de elimden geldiği kadarıyla bazı noktalarını sansürleyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu video çoğu kardeşimiz etkileşim halinde olmuyor. Onun için de kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Bakın mesela bu kod noktalamalarında bakın bu sitemize aktarıyorum. Bu siteden de arkadaşlar parantezinde gösterdiğimiz oku alıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapıştırdıktan sonra bir güncelleme halinde oyuna gelişim sağlayabiliyoruz. Şimdi PES 2021 mobilin APK ile indirebiliyoruz ama online olmuyor. Yani bildiğiniz üzere sunucular kapandığı için Konami tarafından böyle bir sıkıntı var. Ama şunu da belirteyim arkadaşlar. Sıkıntı var lakin Konami de arkadaşlar her şeyin farkında. PES 21 mobili özlediğimizin, PES 21 mobildeki nasıl söyleyeyim gelecek olan güncellemeler hakkında PES 2021 mobilden eFootball 2023 mobil arkadaşlar bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Bakın 700 bilmem kaç megabaytlık güncelleme gelmiş Çin sürümüne de. Şimdi bir de bildiğiniz üzere Çin sürümü güncel bir sürüm. Yani Çin'e habire kampanyalar geliyor ve aktif online de oynayabiliyoruz. Bu noktadan gayet güzel bir şekilde olacağını düşünüyorum ve PES 2021 mobili aratmıyor. Bunun için de arkadaşlar PES 2021 mobili Çin sürümüyle beraber geri dönüşümüzü sağladık.
Şimdi nasıl indirilir, nasıl kurulur hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. TikTok Samet Aydoğan YT hesabımızı takip ederseniz, yani TikTok'tan hesabımız oluştu bildiğiniz üzere 250 takipçiye falan eriştik. TikTok'a girip Samet Aydoğan YT yazarak hesabımıza erişebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Samet Aydoğan YT yazarak, bakın tekrardan söylüyorum. Ve buradan da arkadaşlar hesabımızı 1000 takipçi yaparsak elimden geldiği kadarıyla TikTok'tan da canlı yayın açmayı planlıyorum. Onun için de arkadaşlar sizlerden isteğim, TikTok'tan lütfen elinizden geldiği kadarıyla takipçilerimizi arttıralım. Ve elinizden geldiği kadarıyla hesaplarınız varsa TikTok'tan da bizleri takip etmenizi rica edeceğim. Ve TikTok'tan da tekrardan söylüyorum, belli bir sayıda 1000 takipçi ulaştığımızda canlı yayın sekmemiz açılıyor. Canlı yayın sekmemiz açıldığında da elimden geldiği kadarıyla 2 ila 4 saat eşiğinde arkadaşlar aralığında canlı yayın platformumuzun TikTok olacağını söyleyebilirim. Oradan da gene çeşitli etkinliklerimiz, çeşitli çekilişlerimiz, çeşitli kampanyalarımız olacaktır canlı yayında aktif bir şekilde. Elinizden geldiği kadarıyla desteklerinizi lütfen belirtin. Samet Aydoğan YT yazarak TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi görüyorsunuz hesabımızda arkadaşlar oyuncularımızı vesaire. Giriş kampanyası, yani PES'i aratmıyor. PES 21'i aratmıyor açıkçası. Bakın oyuna girer girmez bir kampanya, bir hediye bizi karşıladı. E-futbolda böyle bir şey yok abi ya. E-futbolda da analik gelecek arkadaşlar, bildiğiniz üzere analik gelecek, analik gelecek. Lakin birkaç sıkıntı yaşadılar. Tekrardan sildiler. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan paylaşımını geri yaptı Konami Twitter hesabından analik gelecek diye. Ama arkadaşlar şimdi analik gelecek, lakin analik ücretli olacakmış. Analik büyük ihtimalle futbol parasıyla satın alabileceğiz. Yani yeni adıyla beraber e-futbol parasıyla dediğim gibi. Ama MyClub, bakın şimdi de kurulumunu izliyoruz. MyClub parası da eski adıydı bildiğiniz üzere. Dediğim gibi arkadaşlar bu noktada Konami cidden sıkıntılar yaratıyor. İnşallah futbol parasıyla satın alabileceğimiz bir şekilde arkadaşlar gelir ve bizler de arkadaşlar nasıl söyleyeyim, elimizden geldiği kadarıyla desteklerimiz, zaten analik çıktığında ben elimden geldiği kadarıyla desteğimi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu noktada arkadaşlar içiniz ferah tutabilirsiniz. Şimdi şöyle baktığımızda da arkadaşlar kurulumunu falan göstereyim. Bak mesela bu kurulum noktalarında cidden sıkıntı yaşıyoruz. Ben bu videoyu paylaşacağım lakin büyük ihtimalle sıkıntı, erişim engeli yaşayacağım. Bu noktalar kurulumda çok hata yaşıyorum. İnşallah YouTube tarafından engel erişimi gelmez. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Bildiğiniz üzere yeni dev futbol parası çekilişimiz de devam ediyor. Videomuzun gerçi başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan dile getiriyorum.
Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mart tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise arkadaşlar yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Dediğim gibi tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Bir de arkadaşlar şunu da belirteyim. Şimdi YouTube hikayeler kısmından açıklıyoruz. TikTok 1000 takipçi ulaştığımızda TikTok'tan da canlı yayın eşiğinde de paylaşabiliriz. Yani bunlar sizin elinizde olan bir şey ama şu anlık dediğim gibi YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Bu arada arkadaşlar Çin sürümü hakkında değindiğimizde de hesabımız Türkiye veya da Azerbaycan'da yaşıyorsanız Çin sürümü gözükmüyor. Bunun için de VPN indirmemiz lazım. VPN ile de Çin sürümüne bağlanacağız Play Store'dan veyahut da APK olarak veyahut da cihazınız Çin bir cihazsa, yani Huawei vesaire bir cihaz kullanıyorsanız bunlarda zaten kendi bir storyleri var. Apple Store gibi vesaire, Huawei gibi. <clears throat> Buradan da indirebilirsiniz ama Google tarafından da Çin sürümü APK olarak da indirebilirsiniz. Yani böyle bir avantajınız da var. Bunu da belirtmek isterim. Arkadaş maç olsun vesaire olsun PES 2021 mobil açıkçası aratmıyor. Top açılımı zaten dönen toplar vesaire. Yani bu noktadan da gayet iyi bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Videomuzda arkadaşlar diyeceklerim buraya kadardı. Kurulumun olsun, kod sıkıntılarını olsun hepsini paylaştım. Çünkü çoğumuz kurulumunu yapıyor ama kod sıkıntılarını yaşıyor. Kodları da elimden geldiği kadarıyla videonun başında gösterdim. İnşallah arkadaşlar yararlı bir video olmuştur. Anlamadığınız nokta olursa PES Samet Aydoğan Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz bizlere. Elimden geldiği kadarıyla DM kutusundan yanıt vermeye çalışırım. Veyahut da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz anlamadığınız noktalar olursa. Elimden geldiği kadarıyla dediğim bir cevap vermeye çalışıyorum. Videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.